Biz de tüm yurt öğrencilerimiz, Gençlik Merkezi'ndeki gönüllü gençlerimizle birlikte çevre faaliyeti olarak bugün özellikle denize kıyısı bulunan illerde yapılması istenen faaliyetimizi gerçekleştirdik. Deniz çöpü toplama faaliyeti ve deniz kenarı sahil temizliğini gençlerimizle birlikte gerçekleştirdik.
Biz Karasu olarak denize kıyısı olan bir ilçeyiz ve uzun bir sahile sahip olan bir ilçeyiz. Sahillerimizin temiz tutulması gerekiyor. Temizlemek ayrı bir konu ama insanlarımızın öncelikli olarak sahillerimizi kirletmemesi gerekiyor. Her buldukları çöpü, her eline geçen çöpü sahillere atmamaları gerekiyor. Kumsallarımızı temiz tutmak gerekiyor.
Gençlik ve Spor Bakanlığımızın yapmış olduğu bu etkinlik hem bizim sosyalleşmemiz açısından hem de çevre bilinci açısından bize gerçekten güzel bir etkinlik sundu. Bunun dışında yine arkadaşlarımızla beraber birçok konu hakkında görüşlerimizi bildirdik. İleriye dönük olan çevreyle ilgili projelerimizde de güzel bir istişare yapabilme şansı bize doğdu.
Şöyle öğrenciler arkadayken şöyle Nevsan o şekilde al.